Yönetim kurulundaki arkadaşlarımız da, belde yönetimindeki arkadaşlarımız da, iki belde Akbük, Akyeniköy, kadın kolları yönetimimizde zannediyorum değil mi? İstifalarını arz ettiler. Evet, nasıl oldu, neden böyle oldu? Bunu çok uzun tutmadan kısaca arz edeceğim. Değerli arkadaşlar, yirmi ay önce hepinizin malumu olan bir kongreler süreciyle göreve geldik. O kongreler sürecinde çok talihsiz, çok acı, çok üzücü hadiseler yaşadık. Aydın'da en büyük üye katılımıyla, bin üç yüz kişinin katılımıyla bir delege seçimi yaptık. Delege seçimlerini bir takım bahanelerle, bir takım gerekçelerle, bir takım suizanlarla, bir takım iftiralarla iptal ettirdiler. Arkasından yönetim kurulu görevden aldılar, yeni bir yönetim atadılar. Yeni bir delege tespiti yapıldı. yirmi dört saat kala girdiğimiz kongreyi tekrar arkadaşlarımızla beraber kazandık. O kongreyi de iptal ettirdiler. Arkasından arkadaşlar genel merkezimizin teveccühüyle tekrar görevlendirildik ve on yedi Haziran tarihinde kongre gerçekleşti. üç yüz yetmiş delegenin oyuyla görevlendirildik. Arkasından da yirmi Haziran'da mazbatamızı alarak göreve başladık. yirmi Haziran iki bin on ikiden bu yana AK Parti teşkilatı olarak gece gündüz durmadan, o gün bugündür de çizgimizden hiç sapmadan bütün arkadaşlarımızla beraber ciddi bir mücadele verdik. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımızdan hanım kardeşlerimize, hanım kardeşlerimizden belde teşkilatlarımıza kadar, üyelerimize kadar bu çalışmada katkı sunan, destek olan tüm arkadaşlarımıza önce çok teşekkür ediyorum. Allah onların hepsinden razı olsun. Emekleri var, hakları var, gayretleri var. Ve bugün geldiğimiz noktada bir istifayla karşı karşıya kaldık. Bu istifada arkadaşlar siyaset mekanizmasının içerisinde tıkanmış bir yolu açmak için yapılan bir işlemdir. Evet, adayımızın tespiti, adaylık süreci, meclis üyelerinin müracaatı, tespiti süreci, bunlar son derece nezih bir şekilde olurken maalesef adayımız açıklandıktan sonra son bir ayda yaşadıklarımız bizi bir noktaya getirdi ve bugün gururla, onurla taşıdığımız bu görevden istifa etmek durumunda kaldık. Bunun gerekçelerini tüm kamuoyunun elbette ki bilmeye ihtiyacı var. Buradan kimseye hakaret edecek değiliz. Buradan kimseyi incitecek değiliz. Biz incitsek de hiç kimseyi incitmeyiz. Bunu sizler biliyorsunuz.
Evet incindik. Evet kırıldık. Tek ben değil. Bütün arkadaşlarımız, bütün emek çekenler maalesef kırıldılar. Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu da kırıldık? Bütün teşkilat gece gündüz çalışırken bir aday adayı ki aday adaylığı sürecinde, atanması sürecinde şahsımın onayı da vardır. Bunu açık yüreklilikle ifade edeyim. Ama ben insanların düzelebileceğini, hatadan dönebileceğini, affedici olabileceklerini, yapılan yanlışları tamir edebileceklerini zannediyordum, öyle düşünüyordum. Onu bekliyordum ama arkadaşlar yanılmışım. Evet yanılmışım. Bu anlamda hepinizden özür diliyorum. Hepiniz bu anlamda hakkınızı helal edin. Edemedik arkadaşlar. Devam etmememizin sebebi de şu arkadaşlar. Gördük ki, baktık ki yaşadıklarımız bize öyle bir süreç hatırlattı ki bundan sonrası tufan, bundan sonrası daha kötü. Daha kötüye gidecek bir Didim için şahsen arkasında duramayacak noktaya geldiğimiz bir adayın peşinden toplumu sürükleyemezdik. Bu vebali alamazdık. Bunu il başkanlığımıza anlattık, milletvekillerimize anlattık, genel merkez, genel merkezimize anlattık. Siyasi nezaket içerisinde, parti hiyerarşisi içerisinde, bir düzen içerisinde bunları anlattık. Evet, Didim Belediye Başkanı adayı Ufuk Döver'e kefil değilim. Arkadaşlarımız kefil değiller. Teşkilatımız kefil değiller. Bu sebeple bugün ilçe yönetim kurulu olarak, yönetim kurulundaki unsurlar olarak istifa ettik arkadaşlar. Bir çatışmanın olduğu, bir görüş ayrılığının olduğu, bir fikir ayrılığının olduğu, adayla teşkilatın anlaşmazlığa düştüğü bir noktada eğer aday değişmiyorsa, eğer sorun çözülemiyorsa arkadaşlar yapacak başka hiçbir şey kalmamıştı. Aksi halde partimizin kendisi bu işten daha büyük zararlar görürdü. Tıkanmanın olduğu yerde istifa onurlu bir müessesedir. Ve biz sadece partimizin yöneticiliklerinden istifa ediyoruz. Hiç kimse partinin üyeliğinden istifa etmiş değil. Böyle bir niyetimiz de yok arkadaşlar. Yaptığımız şey, biz bu arkadaşa kefil değiliz. Bu arkadaşımızın, bu arkadaşımızın süreç yönetme şekli, olaylar idare etme şekli, meselelere bakış açısı bizi son derece sükûtu hayale uğrattı. Son derece. Listeyi bilmiyorum. Benim haberim yok arkadaşlar. Bu teşkilat mensuplarının haberi yok arkadaşlar. Aday adayı kendisi bir takım arkadaşlarıyla değerlendirme yapıp liste hazırlıyorlar. Allah selamet versin. Millet bunu elbette ki değerlendirecek.
Ama arkadaşlar, bu listenin hazırlanmasında teşkilatın devrede olması gerekmez miydi? Burada emek çekenlerin devrede olması gerekmez miydi? Benim bildiğim teşkilatçılık bunu gerektirir. AK Parti de zaten Türkiye'de her yerde istişareyle bu süreci böyle yürütüyor. Ama biz arkadaşlarımızla bu süreci yürütemedik. Bu süreç boyunca çok acı olaylar yaşadık. Meclis listesinin oluşumu noktasında görüşmelerimiz oldu. En sonunda il başkanımızın öncülüğünde bir çalışma yaptık. Altına da mutabakatla imzaladık. Evet, Didim Belediye Meclis Üyelerinin listesi budur diye belediye başkan adayımız, il başkanımız, komisyon ve ben çarşamba akşamı arkadaşlar imza attık hepsine. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Oradan ayrıldık. Eğer yarın Ankara'da bu listemiz genel merkez tarafından kabul edilmezse adaylıktan çekileceğiz. Değerli arkadaşlarım, başkası ne düşünür bilmem. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki AK Parti'nin ilçe başkanı olarak açık yürekli bir şekilde il başkanımıza da milletvekillerimize de genel merkezimize şunu ifade ettim. Herkesin düşüncesi kendisini bağlar. Ama ben burada başbakanın temsilcisi olarak şunu söyledim. Hiçbir aday AK Parti teşkilatını ve AK Parti'yi tehdit edemez. Tehdit ederse bunun karşılığını görür arkadaşlar. Görür. Listeler üzerindeki konuları arz ettikten sonra dedi ki ben bu listeyle seçimlere girmek istemiyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcım döndü bana. Bu ilçe başkanımız var ya, bu ilçe başkanımız. Bu ilçe başkanımızın, bu ilçe başkanımızın, bu ilçe başkanımızın bir tane amcaoğlu vardı. Bir tane amcaoğlu vardı, ticaret odasında çalışıyordu. Ben de ticaret odası başkanlığı yaptım iki dönem dedi. Bir tane de enişteleri vardı dedi. Şimdi ben dedi bunları usulsüzlükten işten attım, dava açtım dedi. Şimdi bu ilçe başkanı arkadaş var ya dedi. O bunun için benim listeme müdahale ediyor dedi. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın dedim içimden. Nasıl biliyorsa öyle yapsın. Böyle bir adam adil olabilir mi? Merhametli olabilir mi? Vicdanlı olabilir mi? İnsaflı olabilir mi? Ben Allah'a havale ettim. Yakında göreceğiz hepsini. Evet, partimizin yanındayız. Göreceksiniz yanında olduğumuzu. Büyükşehir seçimlerinde yanında olduğumuzu göreceksiniz. Ama Ufuk, de, Ufuk Bey'e kefil değiliz.
Yani oy vermeyeceksiniz değil mi başkanım?
Ufuk Bey'e kefil değiliz. Ne anlıyorsanız onu anlayın. Kefil değiliz. Yanında değiliz. Değerli arkadaşlar, buraya geldiğiniz için, katıldığınız için hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.